Aralarında asal sayılarla ilgili bir soru. Soruda şunu diyor. Ardışık e, iki kutu içerisinde yazan sayılar aralarında asaldır diyor. E, iki basamaklı sayılardır diyor. Birbirinden farklıdır diyor. E, ve tüm kutularda yazılı sayılar birer asal sayı değildir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar yirmi yedi ile aralarında asal olacak ve iki basamaklı neler vardır diye düşünüyoruz. Ee, arkadaşlar. Aynı zamanda tabi buraya yazacağımız sayı on altı ile de aralarında asal olacak. yirmi yedi arkadaşlar bir tek üç asal çarpanı var. on altının da iki var. İçerisinde iki ve üç barındırmayacak arkadaşlar. Hangi asal çarpanları barındırabilir? beş, yedi, on bir. E, bunlarla oluşturabileceğimiz en küçük sayı kaçtır arkadaşlar? Bakın beş kere yedi otuz beş dersek e, burada hata yapmış oluruz. beş ile bir daha beşi alabiliriz değil mi burada? beş kere beşten yirmi beş olarak buluruz arkadaşlar. Daha sonra burada on altıda iki var, yirmide iki ve beşler var arkadaşlar. Demek ki üçü kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, daha sonra baktığımızda yediyi de kullanabiliriz. Ee, başka arkadaşlar on biri kullanabiliriz ama buradan büyük gelecek. Ee, üç ve üçü kullansak sadece arkadaşlar üç kere üç dokuz, tek basamakla yazamıyoruz. Üçüncü kuvvetini alsam yirmi yedi yazarız. üç ile yediyi çarpınca yirmi bir yazabiliriz arkadaşlar. yirmi bir e, her ikisiyle de aralarında asal olur. yirmide iki ve beşler var. Burada yediler var. Demek ki arkadaşlar bunu üçlerle oluşturacağız veya iki, beş, yedi yazamıyoruz. on birden belki gelebilir diye düşünüyoruz. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç kaç arkadaşlar? yirmi yedi. Ee, üç ile on biri çarpınca kaç? otuz üç. yirmi yedi e, yazabiliriz. Ancak arkadaşlar sayılar birbirinden farklı olacak. yirmi yedi var ilk kutumuzda. O yüzden yirmi yediyi yazamıyoruz. O halde arkadaşlar neyi alıyoruz burada? otuz üçü alıyoruz. Burası da otuz üç oldu. Buradan toplayalım. yirmi beş, yirmi bir ve otuz üçü topladığımızda altı, dokuz. Buradan yetmiş dokuz olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.